İslam'ı öğrenmek için ilk yapacağımız şey evliyaların hayatlarını okumak. Birkaç tane oku ya, oku bakalım. İslam'ı yaşayanlar nasıl oluyorlar? Ve onların manevi yakınlığını al. Okuyan insan bir evliyayla, bir evliyanın hayatını okudun mu, onunla tanışırsın. Onu tanırsın. Aranızda bir bağ kurulur. Sen onu seversin, o da seni sever. Sen onu seversin, o da seni sever. Evliyaların hayatlarından mutlaka okumak lazım. Efendim benim param yok ki ben kitap bulayım. Yok, kitap para işi değildir. İnsan arkadaşından, şuradan, buradan, olanlardan temin edebilir. Onlar da zaten can atarlar ki benim okuduğum kitabı bir başka kardeşim okusun diye can atarlar. Bu bittikten sonra mübarekler Peygamberimizin hayatını okumak lazım. İkinci yapacağımız Peygamberimizin hayatını okumak lazım. O koca peygamber nasıl bir insanmış? Hayatını nasıl geçirmiş, neler yapmış? Neler söylemiş, neler tavsiye etmiş? Ondan sonra Peygamberimizi ikinci defa yapacağımız iş. Bu sırayı takip edersek Peygamberimizin kıymetini daha iyi anlarız. Okuduğumuz zaman da yazan yazıların kıymetini daha iyi değerlendiririz. Yazıları okuduğumuz zaman değerlerini daha iyi anlarız. Peygamberimizin hayatını, sözlerini mümkün olduğu kadar öğrenirsek alacağımız fayda çok güzeldir. Onda da kendimizi yeterli bulduğumuz zaman da Kur'an-ı Kerim'in tefsirlerinden o zaman alabiliriz. Kur'an-ı Kerim'in tefsirlerinden, ne demek tefsir? Kur'an-ı Kerim'in açıklaması, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'in falan cümlesinde, falan kıtasında, falan suresinde ne demiştir? Ben yani anlayacağınız şekilde söylemek istiyorum. Bunların esas şeyi ayet-i kerime, sure şeklindedir ama fasıl şeklindedir ama sizin anlayacağınız şekilde Bir cümle ne diyor Allah, ne diyor o cümlede? Bir surede ne diyor? Onu izah eden kitaplara Kur'an-ı Kerim'in tefsiri denir. En sonda müracaat edeceğimiz yer, kaynak odur. En sonda demekle onu geciktirin demek istemiyorum. Ama bilgilenmek için bu sırayı takip ederseniz o basamaktaki hali daha iyi anlarsınız. Kur'an-ı Kerim'in açıklaması. Hemen efendi onu alıyor. Kestirmeden. Kestirmeden olacak. Okuyor şimdi. Allah Allah diyor ya. Buyurmuş Kur'an-ı Kerim ya. Bu nedir ya diyor. Böyle dedi mi çok kaybeder o. Kur'an-ı Kerim çok büyük kitaptır. Ondan büyük kitap yoktur. Kitabın olduğu yerde uyumamışlar. O kitabın olduğu yerde ayaklarını uzatıp da yatamamışlar. O kitabı gerçek yönüyle anlayanlar, gerçek yönüyle onun kıymetini görenler, bilenler, Kur'an-ı Kerim'in olduğu yerde ayaklarını uzatıp da yatamamışlar. Böyle duruyorsa burada yatamamışlar. Kur'an-ı Kerim'in olduğu odada yatamamışlar. Kur'an-ı Kerim'in değerini bilenler, gerçek bir şekilde ayaklarını uzatıp yatamamışlar ya. Ya. Kız alıyor musun bu sözlerimi? Al, al, sakın ihmal etme çünkü belki bir gün ben de dinlemek isterim. Çünkü şu anda konuştuklarımı ben konuşmuyorum ki. Allah razı olsun sizden. Ben size anlatırken ben heyecanlanıyorum. Çok zevk alıyorum. Çünkü benden çıkan benim değil ki, gönderenin.